İstanbul'da beş nokta altı şiddetindeki deprem sonrası insanlar sokaklara döküldü. Nereye gitsem binaların hepsindeki insanlar sokağa çıkmış vaziyette dışarıda duruyor. Herkes binalara bakıyor. Demin hastane önünden geçtim, inşaat önünden geçtim. İnşaattaki beş yüz kişi dışarıda. Burada insanlar gene herkes dışarıda. Hasar var mı yok mu bilemiyoruz. Akşam ya da haberlerden çıkar. Bayağı bir şiddetliydi yani. Bina resmen dans etti. Herkes dışarılarda. Herkes açık alanlara gitmiş. Binaların içi bak, insanlar sokaklara çıktı. Herkes dışarıda. Herkes kapıların önünde, bina, inşaatlar. Herkes dışarıda. Aynen. Bütün, herkes dışarılara çıktı. E, hepimiz panikle çıktık. Bunlar da öyle. Aynı şekilde. Herkes dışarıda. Ama bunun artçısı daha devam edecek diyorlar. Çünkü şiddetliydi ya, artçı olarak da devam edecek diyorlar. Herkes dışarıda. Bayağı bir korkutucuydu yani. Hale bak, herkes sokakta.